Kasmadan bir yayın, bir video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben G G Kaan. Ee, bugün Minecraft'ta bir e, bugün Minecraft'ta Survival oynayacağız. Survival serisi çekeceğiz. Ee, sunucuda oynuyoruz. Bir tane sunucuyu şey yaptım, açtım. Onu oynuyoruz. Yoksa öbür türlü kasa kasa şu F P S sadece yirmiden ona düşer yani. O derece kötü oldu. O yüzden böyle çekmek zorundayız. Kusura bakmayın. Neyse, iyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. F P S'in niye düşük düşük artıyor? Bir dakika, ben şu F P S ayarını ayarlamadım. Ee, tamam tamam tamam. Kapalı. Tamam. Hmm. Şunu şey yap. Hmm, yok açıda şunu şey düşüyor. Tamam. sekiz F P S oluyor arkadaşlar. Onu kusuruna bakmayın. Bakalım kaç F P S alacak. Bakalım. Bir şey değişti mi? Bir şey değişmedi. Arkadaşlar bir iki dakika şu arkadaki plandaki uygulamaları kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ha, sonunda. Diyeceğim de bir şey değiştik. Bir şey değişmedi ki. Hala aynı F P S. Neyse arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey şeyimiz yok. Böyle oynayacağız. Kusura bakmayın, tekrar ediyorum. Bilgisayarım sorunu. Bilgisayarı bir format atmam lazım benim yine. Bu videoda böyle devam edin. Yarınki videoda garanti ediyorum ki daha e, daha kaliteli videolar çekeceğiz. Oğlum oğlum şöyle lag var lan. Bende şey yok tamam. Şuraya da girip bakalım değil mi? Evet. İlk bir şey yapak. İşimizi garanti edelim böyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedef e, beş like olsun. Abone hedefi biz gönlünüze ne kadar. İster abone olun ister abone olun fark etmez. Çok seviyorsunuz. Şunu altı tane yeter diye herhalde. Aynen. Yeter yeter. Tamam. Şöyle bir de taş kazma yapalım. Ee, tamamdır bu iş. Devam edelim biz. Bunu al.
otuz F P S çok güzel. dokuz F P S. otuzda dokuz arasında kaynaşıyor şu an. Bir yandan F P S'e bakalım, bir yandan oyuna bakalım. Şu ekran kapışlarına bakalım. Lazım. Benim için lazım. Şimdi birinci bölüm. Takılacağız öyle. İkinci bölümde belki ev yaparız. İkinci bölümde zaten ev yapacağız garanti. Oo, tam üç tane koyun yapmak ha. Oo, şu büyüsün de. Şimdi şeyim var. Oyuncuk. Oyuncuk bir şey bak var. Sen git yemek ye. Oyuncuk hadi. Sen biliyorsun ya, sen, sen tek başına da yaşasın. Biraz da meğerleme başlayacağız. Tamam. Şundan biraz tavuk öldürelim. Lan. İşte balta kullanmanın bir kötü yanı bu. Hızlı vurmayalım. Bir tutturamam. Yürüyün la oyuncuk. Tamam. Şaka mı? Tamam, biz buraya ikinci bölümde gidiyoruz. Orada garanti şu an gidemeyiz. Bir gidersek video patlar. İlk önce şuraların yakınına bir ev yapak. Yeraltı evi yapsak acaba? Ama gece oluyor ya. Şurada bir yana hemen şey. Sorun var. Allah hiç turuncu odunla yapabilecek aklımda ev yok şu an. Şimdi bunlar kolay. Şu evi yapak da kurtulak. Böyle olmuyor muydu oğlum eskiden? Eskiden oluyordu bu. Bana sarı lazım. Sarı da şey lazım ha. Acilinden sarı şey lazım. Yeraltı evi yapalım ya da şey yapalım. Siz karar verin, ikinci bölümde belki yaparız. Belki evi yer altına taşırız. Zaten fazla izlenme olunca olmayacağı için bilmiyorum. Ee, ne yapacaktım ben? Şunu yapacaktım. Dur bir dakika lan. İlk önce şunu alacağız. Şundan üç tane şey yap. Sonra bunları koy. Bunu koy. Sarı yatak yapalım bir tane. Köylülerden çalışıyor. Oğlum yağmacı kulesi bulduk lan. Şansa bak. Evet. Aldık. Toplamda kaç bir şey oldu? üç tane şey aldık ha. Yani şurada skill değiştirdim. Normalde skinim e, Naruto şey bir tane anime skindi. Örnek anime. Örnek anime. Ona göreydi. Şimdi ben buraya bir dalsam hmm, envanteri koru açmıştım ben. Envanteri koruyu kapatarak oynayacağım. Artık şu saatte sonra yok, hemen kapatayım. Ya da boş yer ya. <laughs> Şey kaybederim şimdi. Ağlar bulurum ya. Neyse. Hadi açıyorum, kapatıyorum lan.
Helal olsun ulan.
Yapacak bir şey yok. Böyle de aynı bak. Kendi kendine dramalara girer işte. Öyle değil. Dediğim gibi kanala abone olun, like atın yeter ki. Tabi istiyorsanız problem yok. Sizin kararınıza var bir şey.
Şimdi şu yağmacı güzelim yağmacı kulesine gitsek mi yoksa maden mi yapsak? İlk bu maden yapalım, kalkan falan çeker. Şimdi biz gittik, gittiğimiz zaman ölürüz, şimdi eşyalar toplamak için uğraşmıyoruz. Bu burada dursun. Bir maden yapalım şurada uğraşıyoruz şu an. Şuradan alalım. Şöyle dur. Şimdi bu yağmacılar beni fark edip gelmez değil mi abi? İnşallah gelmez. Şimdi onlar da başım belaya girmesin artık dostlar. Evet. Güzel yağmacı kulesine ele geçeceğiz. Kayıt patlamadı değil mi? Mükemmel. on dakika olmuş. Neredeyse. Şuradaki bal kabağını alıp oynasak neyse. Ya aç aç. Acil yemek lazım. Acil yemek lazım. Yoksa geberip gideceğiz. Oğlum zaten zaten yani geberip gideceğiz. En temizi en şeyi. İnşallah bunu editlerken patlamaz dostlar. Yoksa kasa kasa izleyeceksiniz. Neyse. Hata. Hı. Sandık yapak mı? Sandık durum yok. Aa, gördüm seni Pikachu. Şimdi evi şöyle bir bak. Şurası güzel şey gözüküyor. Aslında şuradan şöyle şey yapsak işte. Şuraya kadar. Sonra şuradan şöyle çizsek. Böyle üçgen ev yapsak köşede. Güzel olur da. Şimdi ona uğraşmayız. Benim hayatta kaybetmeye bak. O da toprak ev. Şimdilik kısa tutmam lazım videoyu. on dakika falan tutmam lazım. on dakika on beş dakika tutmam lazım. Kısa yapayım. Edit işi de kolay olsun. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi bakalım kaç dakikamız kalmış video kapatmamız için. Geçmiş bir arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Zaten ben sonlandırdıktan sonra bu, bu şeyi belki format atarım ya da atmam. Bir şeyler silerim yani içinden. Siz anlamak için videolar gelmesine. Ee, o, o zaman ne diyelim? Görüşmek üzere. Bye.